Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mor erikli harika bir komposto yapacağım. Çok hafif ve az şekerli. iki kilo erikle yapacağım. Artık zamanı. Minik minik doğrayacağım. Yani çok ufak olmayacak tabii ki ama eriklerimiz biraz olgun olursa daha tatlı olacaktır. Çok fazla şeker kullanmayacağım çünkü yine bir kupa kadar şeker koyacağım için. Sizler de denerseniz eğer bunu lütfen olgun e, erik almanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde doğrayacağım. Kabuklarını soymayacağım. Yumuşak olup da kabuğu soyulanın kabuğunu atabilirsiniz. Çok pratik, hemen akşamdan yapıp sabaha tüketebileceğiniz bir tarif. Size iki kiloyla gösteriyorum şu an ama daha fazlayla da tabii ki yapıyorum ben. Yaz aylarında çok seviyoruz. Hatta sulandırıp meyve suyu olarak da onu başka bir gün çekeceğim. Şimdi doğradım. Gördüğünüz gibi yumuşak olanların da suyu çıktı. Bir kupa bir çay fincanı kadar e, şekerimi ekledim ve ocağıma aldım. Orta ateşte kaynamaya başlayacak ve köpüklenmeye başlayınca köpüğünü toparlayacağım. Yavaş yavaş köpükler çıkmaya başladık. Başında durup sürekli köpüğünü alacağız ve kabarıp kaynarken taşmasına engel olacağız. Dediğim gibi şeker çok kullanmıyorum. O yüzden biraz ekşi olabilir. Pişirdikten sonra, biraz kaynamaya başladıktan sonra tadına bakın. Size şekeri az gelirse ekleyebilirsiniz. Akşamdan şekere yatırıp da sabah pişirmenize de hiç gerek yok. Böyle gayet güzel oluyor. Çok pratik oluyor. Denerseniz beğeneceğinize eminim. Köpük alma işlemi bitti. Siz köpüğü bitirene kadar devam edin. Şimdi kaynayan ve rengi koyulaşan marmelatımıza birkaç damla limon sıkıyorum. Diyeceksiniz ki zaten ekşi, neden? Parlaklık verecek ve daha lezzetli olacak. Marmelatımız pişti. Altını kısıyorum ve blenderdan geçeceğim. Blenderdan geçtikten sonra yine üzerinde çok ince bir köpük oluşacaktır. Onu da alın ve sonrasında soğumaya bırakacağız. Kıvamı çok güzel olacak. Şimdi size biraz sulu gelebilir. Ama bir gece dolapta kaldıktan sonra harika olacak.
Gördüğünüz gibi çok ince bir köpük vardı, onu aldım. Kıvamı bu şekilde hanımlar. Bunu muhallebilerinize, sütlü tatlılarınız üzerine, supla kullandığınız, yaptığınız sütlü tatlılarınızın üzerine de sos olarak kullanabilirsiniz. Bunu çilekle de yapabilirsiniz, erikle de yapabilirsiniz, elmayla da yapabilirsiniz. Çok pratik ve çok kolay yapabileceğimiz bir tarif. Şimdi ben soğuttum biraz marmelatımızı ve kavanozuma alıyorum. iki kilo erikten üç kavanoz çıkıyor. Siz miktarını dilediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Kıvamını burada daha net göreceksiniz. Bu piştikten bir saat sonraki hali. Dolaba girip de ertesi günü inanın daha güzel olacak ve yoğunlaşacak. Dediğim gibi sulandırıp meyve suyu haline getirebilirsiniz. Sütlü tatlılarınızın üzerine sos olarak kullanabilirsiniz. Biz kahvaltıda da bu şekilde çok keyifle tüketiyoruz. Deneyen herkesin eline emeğine sağlık. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.